Muhammed, Tufan, Tufan bağırdı.
İki haftada inadına yapacak.
Kemik sesi gelmese para yok diye bağırdı. Ben duydum.
Mesele yok. Şeyi duysun kardeş. Ben burada niye sikim salak mıyım ulan?
La oğlum biraz söylesene, kaydedeyim daha.
Niye?
Yahu sizin başkan almıyor musun size?
Bizde para bol, parası önüne gidin bir
Ha, bu da komisyonu tırtıklıyor. Al, al işte. Al.
Geç geç tarafına.
Sen konuşturan sen adamı bilmesi için Fatih.
Burada işin yok. Burada işin yok.
Bir de bir su içiyor. Hayvan demişe bakın.
Bırakın adamı rahat ya.
Ha, tahrik et, tahrik et, tahrik et. Aha ne dedi? Tahrik et, tahrik et.
Ya yukarı çık.
Muhammed'e çe, şey at, pandik at. <laughs>
Konuşma sen de adam tahrik etme, sıktırma şunu daha.
Ha dedi.
La beni söydürmek mi istiyorsun?
Muhammed.
Aha.
Eksi on. Eksi on.
Ayağımı basma.
Beni söydürmek mi istiyorsun?
Ben bağırıyorum ama küfür etmiyorum. Niye?
Ya bu küfür etmiyor, bağırıyor.
Evet Tufan Bey, bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Muhammed Bey diye mi?
Yani hiç yakıştıramadın ya. Bir dernek başkanına bu kadar ahlaksızca böyle terbiyesiz bir kelime daha duymadım.
Gerçekten, gerçekten <laughs> kendisini kınıyoruz.
Bir daha lütfen bu şekilde insanlarla uğraşmayın.
Yani küfür altına lütfen deme.
Ne dedi şimdi ona?
Uğraşmayın.
Ne dedi, ne dedi?
Uğraşmayın kardeşim.
Ne dedi ki?
Ne dersen de uğraşma.
Devam, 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 devam,
Ha
Görevini
devam.
git ya. Ne
yapacaksın ya.
Küfür, küfür
dedim ben ya?
Devam edin Muhammed iyi.
Beni sinir etme.
Sinirlensen ne olur?
Biraz da bu açıdan alalım Muhammed Bey.
Sen susar mısın ya? Küfürün arkasından lütfen kelimesi yok.
Bugün dikkat ederseniz sahada en centilmen kişi Tufan Bey'di. Gerçekten kendisini tebrik ediyoruz. Fair Play'de bize örnekler veriyor.
Çok çok çok.
Ben de tebrik ediyorum aynen.
Değil mi, değil mi, değil mi?
Yani hiç yakıştıramadım. Bu bu kadar ağır bir küfürü hiç yakıştıramadım.
Gerçekten, gerçekten Muhammed Bey size hiç yakışmadı Sayın Başkan.
Ben yani bu